Evet arkadaşlar, Karasu Otomotiv'den merhaba. M20 B25 E30 kasa 2500 atmosferik motor. Şu anda sentesini ayarlıyoruz. Sentesini sizlerle paylaşmak istedim. Sente şuraya ben orada yarık var. Kırmızı öjeyle şey yaptım. Oradaki yarık şuradaki yarığa denk geliyor. Şu kastan içinde kırmızı işaretledim. Ok işareti. Şu kapağın orada çizgi var. O çizgiye denk geliyor. Şunda arkasında bir tane kertik var. O dişlinin, onu da göstereyim. Yarık tabi göre kamera çekebilirse oraya. O çizginin orada dişlide yarık var. Ufak bir yarık. Ona denk geliyor. M20 B25 motoru. Sentesi bu arkadaşlar. Kayışını ver. İlker tut bakayım. Kameranın önünden geçme. Bu avaredir arkadaşlar, bu dişli. Yağ pompasını çevirir. Gösteriyorum. Sente yerinde. Burası da yerinde. Kayış alttan doğru geçiriyoruz. Şu şekilde. Dişlinin arkasından doğru geçer. Böyle takıyoruz. Bu burada olacak. Burası da eksentriğe ayarlayacağız. Evet, şöyle. M20 B25 motoru. Evet. Şu anda şey taktık. Onu tornavida var şuradan, büyük sarı tornavida. Gerdiriyoruz. Sıkıyoruz. Şuradan basıyorum şöyle. Evet, önlemimizi kilitleyelim. 13 lokma. Evet, kayış böyle esneyecek arkadaşlar. <clears throat> Evet, kayışımız tamam. Gergin. Şu anda arabamız sentede. Burası yerinde. Burası dediğim gibi bu dişli boşta. Sıkalım şunu. 17 ile şunu da sıkalım onu. 17. M20 B25 motoru arkadaşlar. Motoru komple sıfırdan topluyoruz. 2 yıl garantili. Karasu Otomotiv. Aracınızda güvenin adı. Telefon numaram 0535 617 57 69 545 575 91 34 numaralı telefonlardan bana ulaşabilirsiniz.
Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Biz burada Avrupa yerli bütün araçları yapıyoruz. Bu da atmosferik M20 B25 motor. 2.5 2500 motor. Tabi büyüttük biz bunu biraz. Bu arabanın motorunu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.